Şunu yap o zaman.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Baki abinin yanındayız. Şimdi size güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Normalde CB telsizlerle veya hifilerle uğraşanlar power mikrofon ihtiyacı olabiliyor. Şöyle bir mikrofon devresi hazır satılıyormuş. Daha doğrusu ben duyuyordum ama hiç denk gelmediydim. Baki abi bu kameralarda kullanılıyor değil mi?
Evet, kamera mikrofonu.
Şu dış ne diyorlar iş yerlerinde falan dış kameralarda kullanılan ekstra da elektronikçilere satılıyor. Bunu ne zaman ve ne kadar aldıydın Baki abi?
Bunu malzemecilerden 17 liraya aldım.
17 TL, hadi olsun 25 TL diyelim.
12 volt ceyran vermek gerekiyor ama.
Tamam, beslemesine 12 volt elektrik kullanıyor arkadaşlar bu mikrofon. Hazır böyle plaketiyle geliyor. Kameraların içinde mi geliyor Baki abi yoksa bunu sonradan mı takıyor?
Bu ekstra bağlanıyor. Ekstra.
Ha, ekstradan ses kaydetmek istenirse böyle bir hazır mikrofon satılıyor.
He he.
Biz bunu CB'ye uyarladık. Daha önce denemelerini de yaptık. Çok da güzel çalışıyor. Sadece beslemeye ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Onu da cihazların ön tarafında mesela genelde şöyle orta uçlarında 5 mi olur 12 mi olur Baki abi buralarda?
12 olur. Genelde 12.
12 volt voltaj oluyor zaten. Mesela bu 6 pinli mi bu cihaz? 6 pinli telsizlerin en orta kısmında 12 volt elektrik alıyor. Biz buradaki uçtan besleme yapıp bu amfi devresini, preamfi devresini çalıştırıyoruz. Şu orijinal kapsüller nerede Baki abi bozuk olan? Mesela şu tip kapsüller var. Bunlardan bulamadığımız durumlar olursa çoğu zaman bulamıyoruz biz Kayseri'de, satan da olmuyor. Bundan bulamazsak hem power mikrofon yerine geçsin diye böyle bir devre kullandık. Çok da güzel çalıştı. Hatta üzerine bir de volüm potu yaptı Baki abi. Yani girişin kazancını düşürsün, yükseltsin diye. Güzel işe yarıyor. Bittikten sonra eğer fırsat olursa deneme yapacağız. Aslında şöyle videolar çekerken benim videolar hep yarım yarım olur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü video çekmek için bir hazırlık yapmıyoruz biz. Sadece tesadüf otururken elimizde bir cihaz oluyor. Tamir ederken kimin telefonu varsa, kimin kamerası varsa öyle çekiyoruz yani. O yüzden yarım da olsa kusura bakmayın. Bilgi edinmiş olursunuz. Direkt bağlayak değil mi Baki abi?
Evet, bu potansiyel,
Şu kutunun içine sığdırmaya çalışacağız biz bu devreyi. Elimizde şöyle Motorola'nın Megon diye bir mikrofon kapsülü var. Kutusu daha doğrusu. Bunu biz direkt bağlayacağız. İçine sığsın yeter. Çünkü kapsül bulamadık. Şimdi Kayseri'de karda kışta dışarı eksi 17 derece. Buradan elektronikçiye gitsek 20 kilometre yol. Mazot olmuş 25 lira. Biz de elimizdeki malzemelerden çözüm bulmaya çalışacağız. Lehim pastamız. Bura Baki abinin hobi yeri. Bağ evi. Telsiz uğruna yine geldik yani. Daha kısa dalga cihazlar evde. Soğukta üşümesin diye pahalı cihazları eve götürüyoruz. Şurada şu lambalı değil değil mi Baki abi? Transistörlü mü bu?
bu transistörlü.
Transistörlü bir radyomuz var. Bak şurada dağıtmış bir tane.
Baki abi bir lambalı radyoya bir hevesim var. Bir sesini bir duymak istiyorum yani. Çok merak ediyorum. Çok hevesleniyorum.
Biz yaparken sen gel o zaman bak burada.
Vallahi Mustafa abinin cihazını yaparken mi?
70 yıllık, 80 yıllık radyoyu tamir ettik.
Abi bir tane inan merak ediyorum. Bir duymak istiyorum onun sesini. Şurada şöyle takımlarımız var. Ya işte telsizle uğraşanlar bilir yani. Bu bir hastalıktır arkadaşlar. Vazgeçilmiyor. Dışarıda tipi de olsa, boran da olsa bu hobi için her yere gidilir yani. Dağın tepesine de çıkılır. Vadinin içine de iniliyor yani. Biz vazgeçemedik yani. Vazgeçen varsa söylesin. Şu benim emektar cihazımı da göstereyim. Ağzını yerim ya. Şunun güzelliğine bak. Baki amcası ya. Ne kadar tatlı bir şey ya. Bunu gerçekten çok seviyorum ya. Bu namussuzun hiç müşterisi çıkmadı. <laughs> Ayrı bir konu Baki abi. Bunu satayım dedim, hiç kimse almadı bugüne kadar.
Hı.
Ama en sevdiğim cihaz da bu benim. Şunu bir dual yapsalarmış şu cihazı. İnan var ya hiçbir şeyle değişmezdim ya. Bu cihaz VHF arkadaşlar. Bendeki VHF modeli. Ya bu kadar mı güzel olur ya? Şu tipe bak ya. Bu hep spor ayakkabısı gibi. Bu çok seviyorum bu ayakkabı. Ayakkabı diyorum, cihazı ya. Ciğer, ciğer adeta. Şurada bir CB'miz daha var. Önce bir sesini duysak mıydı Baki abi acaba?
Duyalım.
Direkt bağlayıp. Tereddütümüz yok yani. Kesinlikle olur diyorsun yani.
Kesinlikle olur. O zaman şunu şöyle yapalım.
Tamam. Önce ucunu mu bağlasak?
Bakayım oradan.
Şu siyah kılıfı takak mı ona Baki abi? Eğer uğraştırmazsa. Şununki siyah ya.
He, çok kolay takarız ama.
Tamam. Şimdi bunu bir arkadaşa hediye edeceğiz. Vereceğimiz arkadaş biraz kıl kuyruk bir şey.
<laughs> O da düşünüyor.
İsmini söylemeyelim. Musa diye bir arkadaşımız var. Musa bu videoyu izlerken <laughs> bunu herhalde kaldırıp atmış olabilirsin. Mikrofonun içini görme. Bana bunu mu layık gördünüz deyip. Elimizde olan bu kardeş. Ne örek ya. Yapacak bir şey yok.
He. Şu iptal. Burada siyah.
Şunu tavsiye ederim arkadaşlar. İyi kötü elinden iş gelen arkadaşlar varsa elektronikle uğraşan. Zaten telsizcilikle uğraşanlar, amatörler çoğu eli yatkın olur. Güzel iş görüyor ya. Power. Çok da güzel bir modülasyon oluyor. Evet, bir de bittikten sonra tekrar bir video daha atarız. Bunu durdurayım ben. Şimdilik görüşürüz.